Bu kısımda biraz Almanya'da iş bulma süreci üzerinde konuşmak istiyorum. Çünkü Almanya mavi kartla gelmek için en önemli kriter bence bu. Çünkü mavi kartla gelebilmeniz için olmazsa olmaz kriter Almanya'dan geçerli bir iş teklifi bulmak. Peki bu işi nerede arayacaksınız? Nasıl arayacaksınız? Birçok adayın LinkedIn üzerinden iş ilanlarına başvurduğunu biliyorum. Çünkü birçok iş ilanı var ve ilanlara başvurmak çok kolay. Ama şunu unutmayın. Sizin için başvurusu kolay olan iş ilanı herkes için başvurusu kolay olan iş ilanı. Hindistan'dan, Pakistan'dan, İran'dan, Rusya'dan ya da diğer Avrupa ülkelerinden de bu iş ilanlarına sayısız başvuru oluyor. Onun için eğer LinkedIn'den başvuruyorsanız bence çok iyi filtreleme yapın ve on yirmi maksimum başvuru sayısı olan iş ilanlarına başvurun. Ben çok tercih etmiyorum, etmedim LinkedIn'den başvuru yapmayı. Denedim, sonuçlarını beğenmedim ve LinkedIn'den hemen uzaklaştım. Bir diğer eleyeceğim internet sitesi Xing. Xing'den eğer başvuru yap- yapıyorsanız minimum B iki seviyesinde Almancanızın olması lazım. Çünkü Xing'de ilan veren firmaların çoğu yüksek derecede Almanca bekliyor. Onun için Xing benim için çok geçerli bir platform değildi. Agentur für Arbeit'in internet sitesinde çok fazla ilan var. Her meslek grubundan var. Denedim ama bence çok kalifiye işler yok. Benim için yoktu. Belki sizler için vardır. Çok fazla iş ilanı var. Yine oradan da deneyebilirsiniz. Benim en çok verim aldığım internet sitesi Stepstone oldu. Stepstone'da her Almanca seviyesine göre iş ilanı var. İngilizce arayan firmalar da var. Tabii ki Stepstone'da ya da LinkedIn'de ya da Xing'de bence en çok yapılan hatalardan biri bir iş ilanına başvururken spam yapar gibi her iş ilanına sadece C V'yi gönderip bir kenara çekilmek. Çok net bir şekilde söyleyebilirim ki Almanya'da birçok insan kaynakları personeli sizin o ön yazısız gönderdiğiniz iş ilanlarını okumuyor bile. Direkt çöp. Onun için bence yapmanız gereken ilk şey C V'nizin yanında mutlaka çok iyi bir ön yazı hazırlamak. Lütfen bu konuda emek verin. Çünkü birçok adayın yapmadığını biliyorum ve onlar eleniyor çok yüksek oranda. Çok iyi bir ön yazınız olsun ve mutlaka ilanın, o iş ilanının teknik kriterlerine bakın. Eğer teknik kriterleri size yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında uyuyorsa o ilana başvurun. En azından yüzde altmış oranında uymuyorsa başvurmanız sadece vakit kaybı olabilir. Almanca seviyesi iş ilanlarında belirtiliyor. Yani birçok firma çok akıcı diyebilir, C bir diyebilir, B iki diyebilir. E, ama bu sizi korkutmasın. Yani B iki diyorsa B bir ile de başvurabilirsiniz. Biraz yaptığınız işle de alakalı. C bir diyorsa B iki ile de başvurabilirsiniz. Aynı Türkiye'deki gibi firmalar hayal ettikleri en iyi adayı orada betimliyorlar. Yani her firma hayal ettiği en iyi adayı bulamayabilir.
Ee, örnek veriyorum, C bir Almancası olan aday vardır ama teknik kriterlerini karşılamıyordur. Ama siz B bir Almancanız vardır ama teknik kriterlerini karşılıyorsunuzdur ve siz Almancası C bir olan adayın önüne geçersiniz arkadaşlar. Onun için endişe etmeyin. Sadece spam yapar gibi her iş ilanına başvurmayın. Yine burada birinci ağızdan duyduğum birkaç kez bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. E, birçok firma LinkedIn'e bu yüzden iş ilanı paylaşmıyor. Yaklaşık iki yüz üç yüz iş ilanının içinden yüzde doksanı spam olduğunu söylüyorlar. Onlar için de çok büyük vakit kaybı oluyor. Onun için LinkedIn'de iş ilanı paylaşmaya biraz soğuk bakıyor Alman firmaları. Eğer bir iş ilanına başvuru yapmak zorsa, birkaç aşamadan oluşuyorsa, form doldurmanız gerekiyorsa, kayıt olmanız gerekiyorsa bunu mutlaka yapın. Çünkü her on adayın bana göre beşi bu formları gördüğünde, o kayıt aşamasını gördüğünde üşeniyor ve bunu yapmıyor, vazgeçiyor. Dolayısıyla adayların yarısı elenmiş oluyor. Bunu mutlaka siz yapın. Neticede buraya her isteyen değil, motivasyonu yüksek olan isteyen herkes gelebilir. O iş ilanı için de aynı şey geçerli. Yani şöyle düşünün, ben bir iş ilanı açıyorum ve iki tane form dolduracaksın, on dakikanı vereceksin. E, sen bunu yapmaya bile üşeniyorsan zaten çalışkan biri değilsin diye ben düşünürüm firma olarak. Alman firmaları da tam olarak bunu düşünüyorlar. İş görüşmelerinde Almanca mı konuşuluyor? Evet, iş görüşmelerinde Almanca konuşuluyor. Fakat Almancanız çok iyi olmasa bile, çok iyi Almanca konuşamıyor olsanız dahi korkmayın. Ben ne yaptım kısaca ondan bahsedeyim. Ben iş görüşmelerine başladığımda evet B bir sertifikam vardı ama Almancam A iki seviyesindeydi. Ya konuşma anlamında A iki seviyesindeydi ve bir iş görüşmesi yapacak Almancam yoktu. Ben şöyle yaptım. Kendimle ilgili okul yıllarımdan başlayarak o güne kadarki süreci beş dakikayı geçmeyecek şekilde ezberledim. Çalıştım, yazdım ve görüşmenin başında Almanca kendimi tanıttım. Görüşmenin devamında İngilizce devam etmek istediğimi söylediğimde bütün iş görüşmelerinde çok olumlu yaklaştılar ve iş görüşmelerinin devamını İngilizce yaptık. Size de bunu önerebilirim. İş görüşmeleri nasıl oluyor? İş görüşmelerinin formatı ne? Benim tecrübem en az iki, maksimum üç iş görüşmesi oluyor. Alman firmalarının, ya örnek veriyorum, bir iş ilanına eğer yüz tane başvuru yapan varsa Alman firmaları elli tane adayla görüşme yapmıyorlar. En uygun beş altı adayı seçiyorlar. O beş altı adayla görüşme yapıyorlar. İlk görüşmeyi insan kaynakları uzmanı genelde yapıyor. Bazen sizin müdürünüz ya da sizin şefiniz olacak kişi de o görüşmede olabiliyor. İlk görüşmeden bahsediyorum. Burada biraz sizi kişisel olarak tanımak istiyorlar. İkinci görüşmede Yine insan kaynakları uzmanı oluyor, müdürünüz ya da şefiniz olabiliyor, müdürünüz ya da şefiniz olabiliyor ya da aynı zamanda ekibinizden sizin yaptığınız işle ilgili teknik olarak bilgisi iyi olan birisi daha oluyor. Çünkü ikinci görüşmede amaç sizin teknik yeterliliklerinizi, sizin mesleğinizle ilgili yeterlilikleri iyice sorgulamak. Bazen benim ikinci görüşmelerimin kırk kırk beş dakikaya kadar sürdüğünü hatırlıyorum. Gerçekten çok yorucu, teknik soruların olduğu, ileri seviye soruların olduğu, zorlayıcı soruların olduğu, mantık gerektiren soruların olduğu iş görüşmeleri oldu. Yani C V'deki belki de her yeri sorguladılar. Buna hazırlıklı olun. Eğer C V'nizde bir şey yazıyorsanız iş olsun diye yazmayın arkadaşlar. Gerçekten bilginiz varsa yazın. Bilginiz yoksa gerçekten bunu anlayacaklardır. Kendinizi de zor durumda bırakırsınız. Üçüncü görüşme, her şey yolunda gitti diyelim. Üçüncü görüşmeye davet edileceksiniz. Üçüncü görüşmede zaten onun mesajını ikinci görüşmede alırsınız. Direkt olmasa da endirekt olarak bunu anlarsınız. Üçüncü görüşmede maaş konuşulur. Size bir maaş teklif edecekler ya da sizden bir maaş duymak isteyecekler. Bu pozisyon için maaş beklentiniz ne kadar? Ya da türevi bir soru gelecek. Burada bence direkt bir rakam telaffuz etmek doğru değil. Ben şöyle yaptım. Şehrinizi tanımıyorum. Ne kadar ev kirası vereceğim bilmiyorum ki en önemli, en büyük gider kalemim ev kirası ve Almanya'da ev bulmak da zor. Onun için net bir maaş söyleyemiyorum ama bir aralık söyleyebilirim. Minimum, örnek veriyorum, minimum seksen bin doksan bin arası benim için uygun olacaktır. Ya da minimum elli bin ile altmış bin arası benim için uygun olacaktır gibi bir yanıt verebilirsiniz. Ya da buna benzer bir cevap sizi rahatlatır. Siz bu aralığı verdikten sonra firma için çok gelmiş ya da çok az gelmiş de olabilir. Firma zaten size her halükarda bir maaş teklifinde bulunacak. Yani sizin söylediğiniz rakam çok yüksek olsa bile onlar sizi kendi maaş seviyesine ikna etmeye çalışacak. Onun için korkmayın. Alman firmalarıyla pazarlık da yapabilirsiniz maaş konusunda. En azından ben böyle yaptım. Almanya'da iş bulmak ne kadar sürüyor? Bu bence tamamen kişiye göre değişir. Benim için üç aydı. Ben üç ayda daha önce de bahsettiğim gibi dört tane iş teklifi aldım. Bence iyi hazırlanmış bir aday üç dört aylık bir süreç iş bulması için gayet yeterli arkadaşlar. İnternette bu konularla ilgili çokça bilgi var ama bilgi olmayan bir konudan bahsetmek istiyorum. Birçok Alman firması mavi kart süreciyle ilgili bilgiye sahip değil arkadaşlar. Onların insan kaynaklarında çalışan personel gerçekten mavi kart nedir, nasıl verilir, nasıl alınır, nasıl mavi kartla Türkiye'den buraya personel getirilir bilmiyorlar. Onun için iş başvurularınızda mutlaka bunu bir köşesine yazın. Ama ön yazınıza yazarsınız ama ekstra bir yazı daha yazın, yazın. Bu sürecin ne kadar kolay olduğu, hangi aşamalardan geçerek nelerin gerekli olduğu ile ilgili bilgi verin ki onlar da bilgi sahibi olsunlar. Çünkü birçoğu bilmiyorlar. Siz Türkiye'den başvuru yaptığınızda sırf bu yüzden başvurunuz eleniyor arkadaşlar. Onun için bence bilgi verirseniz iyi olur. Yine bu konuyla ilgili video çekmeden önce internette biraz araştırma yaptım ve birçok mesajda şunu gördüm. Yani Almanya'da Alman firması yerine Türk bir firma olsa da orada çalışsak süper olmaz mı? Yani zaten Türkçemiz var, Almanca'ya da o zaman ihtiyacımız olmaz. Bir kere benim gördüğüm Türk firmaları çok kalifiye personel aramıyorlar. Genelde düşük ücretle çalıştıracakları personel arıyorlar.
Onun için Almanca bilmeden sadece Türkçe ile Almanya'ya gelmek çok mantıklı gelmiyor bana. Ya da sadece İngilizce ile de aynı şekilde. Bu sefer o firmaya bağımlı olmuş oluyorsunuz. İş değiştirmek istediğinizde yine sadece İngilizce arayan başka bir firma bulmanız gerekiyor. Yine film başa sarıyor. Sadece İngilizce arayan firmaya dünyanın her yerinden başvurular yapılıyor. Her milletten başvuru oluyor. Siz bu sefer denizde bir kum tanesi olmuş oluyorsunuz. Ama Almanca bildiğinizde durum böyle değil. Gece ile gündüz kadar fark oluyor arkadaşlar. Son olarak yine birçok kişinin yaptığı, ben de kısmen yaptım tabii ki bu hatayı. Bildiğim için altını bir daha çizmek istiyorum. Lütfen iş başvurularınızda ön yazı yazın arkadaşlar. Ön yazı yazmadan yapacağınız başvurularda şansınızı çok düşürüyorsunuz. Direkt eleniyorsunuz. Çok iyi bir ön yazı yazın ve kendi karakteristik özelliklerinizden çok iyi bahsedin. Bakın, Alman firmaları bir başvuruyu iki bölüme ayırıyor. Birincisi C V, sizin teknik kabiliyetlerinizi sorgulayacakları, teknik kabiliyetlerinizi anlayacakları yer. İkincisi ön yazı. Ön yazıda da sizin karakteristik özelliklerinizi anlamaya çalışıyorlar. Yani ön yazıda asla teknik kabiliyetlerinizden bahsetmeyin. Her zaman şöyle düşünün. O firma kendi ekibine yeni personel dahil etmek istiyor. O personel benim ekibime adapte olabilir mi? Ekibimdeki diğer arkadaşlarla, çalışma arkadaşlarıyla uyum içerisinde çalışabilir mi? Ya da ekibimize yeni bir karakteristik özellik ekleyebilir mi diye bakıyorlar. Onun için kendi karakterinizle ilgili güçlü olduğunu düşündüğünüz noktaları özgeçmişinizde değil, ön yazınızda belirtin. Ön yazınızda da asla teknik kabiliyetlerinizden bahsetmeyin arkadaşlar. Bu ön yazı konusunun altını bir kez daha çizdim. Çünkü gerçekten sizin beş dakika, on dakika, iki saat, on gün verdiğiniz bu ekstra emek size geceyle gündüz kadar fark yaratacak. Göreceksiniz. Ön yazınızı mutlaka üzerinde emek vererek yazın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bu videoda kısaca iş bulma süreçlerini bahsettim. Elbette bu konular çok üzerinde saatlerce konuşulabilecek konular. Soru olursa, detaylı deneyimlerimi anlamak, öğrenmek isteyen arkadaşlar olursa yorum kısmına yazarsanız arkadaşlar daha detaylı videolarda bu konu üzerinde çekebiliriz. Şimdilik bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.